Bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear. A bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear. A bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a A bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear. A bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear. A bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear. A bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a Bear, a bear, I'm a bear, I'm a A bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear. A bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear. Bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear. A bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a A bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear. A bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a A bear, a bear, a bear, I'm a I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear.
Onunla uğraştığın için çok teşekkür ederim. Tehlike ve güvenilir biriydi. Bir şey itiraf etmeliyim. Mor bal olayından önce bir gece evime girdi ve kendi elleriyle bazı tam çılgınlığın arkasından arıların olduğundan emin değilim. Bence birileri onları tuzak kurdu. Salona gitmelisin. Eminim gerçek bizi orada bekliyordur.
A bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear.
Onunla uğraştığın için çok teşekkür ederim. Tehlike ve güvenilir biriydi. Bir şey itiraf etmeliyim. Mor bal olayından önce bir gece evime girdi ve kendi elleriyle bazı tam çılgınlığın arkasından arıların olduğundan emin değilim. Bence birileri onları tuzak kurdu. Salona gitmelisin. Eminim gerçek bizi orada bekliyordur.
A bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear.
I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear. A bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear,
Seni bekliyorum. Bu ayıları sadece bir Krallığı ayıları kontrol etmeseydik istediğimiz her şeye sahip olurduk. Bir zamanlar sahibim olduğumuz gece ne yazık ki ayı barışı tercih ediyor ve diğer hayvanlar eşit olarak yaşamak istiyor. Bu ayıcıkları ne hırsızlık
bear, I'm a bear, I'm a bear,
değil mi? Dişlerini
a bear,
bilmem ne kontrol etmek ve arıları ele geçirmek için kullandı.
I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear,
Bir sinirli insan deneyimli olan arkadaşı. Bunu herkesten daha iyi anlıyorum. Ayıların zihinlerini kontrol edebiliyorum. Burada olduğuma göre isyanı bastırabilirim.
I'm a bear, I'm a bear.
Kımıldama, acımayacak muhtemelen.
A bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear. A bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a A bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a A bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear. A bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a A bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear. A bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a A bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm a bear, a bear, a bear.
Seninle dövüştüğüm için özür dilerim sevgili ayıcığım. Orada kendimde değildim. Kender aklımı çekiyordu. Görünüşe bakılırsa kender aşağıdaki inerken kovana çarparak patlamış. Biz ise bir şekilde buraya ışınlandık. Ama kardeşim muhtemelen başka bir yere gitti. Kovan artık yok ama özgür olduğuma göre mor bar fabrikasını kapatacağım ve krallığın başına geri döneceğim. Beni kurtardığın için teşekkür ederim Bear. Herkesi kurtardığın için teşekkür ederim. Ayı köyüne toplanalım. Olur mu?
I'm a bear, a bear, a bear, I'm a bear, I'm
Of. Aslında o kadar uzun sürmedi. Hepsi çok kolaydı. Ekranım donuyor. Neyse. Krallığı kurtardığınız için teşekkürler. Sizin için harika bir parti düzenledim. İyi eğlenceler. Güzelmiş. Kraliçe Beatrix nasıl okunuyor lan? Neyse, devasa. Güzel demek istemiştim. Çok yaşa kraliçe bilmem ne. Burada ne kar ne de buz var. Ve su, sıvı. İnsanları incittiğim için çok üzgünüm. Biz sadece emirlere uyuyoruz. Partiye bedava mı davet edildin? Lan oğlum ben kahramanım. Sen ne... Vallahi bu adamla konuşulmaz. Bu ne diyor? Burası çok güzel. Etkilendim. Gerçek kraliçe arının nerede olduğunu merak ediyorum. Dibinde ya. Oğlum kraliçe arı direkt yanına gelmiş adamın. Bak ben burada mosmorluğum gitti. O mor şeylerim gitti falan. Adama bak bir de ya. O kim? O kim? Ne harika bir manzara. Oğlum bu kadar çıkma ya. Şuradan şöyle bir ittirme olsaydı. Şöyle B'ye basınca falan top gibi sıçrasaydı yere yapışır ölürdün. Biliyorsun değil mi? Newton'un 3. hareket yasası bu alanda geçerli görünmüyor. Kanka part düzenledik. Oğlum sen de gelsene. Öyle boş boş bakıyor. Bakalım. Oo, keyfe bak. Oğlum ben bu suda durduğumda, peki ben bu suda durduğumda niye hareket ediyor? Böyle hep suya batıyorum. İlk defa bir nehre giriyorum. Çok garip bir his. Allah Allah. Hokus pokus. Oğlum siz partiye katılmadınız siz hep. Oğlum sen 99'dan beri burada çalışıyordun değil mi? Bakalım. Parti parti parti. Evet. Fedakarlık erdemliğin karşılığıdır. Anladım. Hiçbir şey anlamadım. Sen de burada kendi küçük çölümünüz var. Allah Allah. Allah Allah. Çöl nerede? Hani? Kanka ben göremedim ya. Çöl nerede hadi? Hani? Hadi. Parantez içerisinde şüphe.
Yahu senin konuşmana arkamdaki taş düzlüğe bir göz atın. Kostümlerinizi orada değiştirebilirsiniz. Allah senin... Oğlum ben burada kahraman oldum. Ben burada kahraman oldum. Parti düzenliyoruz. Oğlum dibinde parti düzenliyor. Sen ne yapıyorsun? Sana evde 25 tane alkol mü içiriyorlar? Vay! Bütün ayıları kurtarmışsınız. İyi iş çıkarttın. Kafesleri saklamakta kötü olmalıyız. Oğlum kanada bak ya. Ben hiç bunun kanadını görmemiştim. Şimdi fark ediyorum bu kadar kötü bir kanadı olduğunu. Evet. Niye içine düştüm? Acaba o gizli yer hala orada şey olmuş halde mi? Kötü halde mi? Burası mor bal tarifi işe yarıyor gibi. He he. Oğlum burayı hiç kimse göremedi mi? Ben nasıl gördüm? Bulduysa neden anlatmadım? Parantez içerisinde kendimi sövüyorum. Başka ne gibi değişiklik var? En havalı ayı kim? Vallahi bilmiyorum. Oğlum yanlışlıkla DJ ayı. DJ ayı. Ben niye böyleyim ya? Oğlum orada parti düzenliyor. Adamlar orada parti düzenliyor. Bana bak bir de. Ben gelmişim burada. Niye bu kadar kasıyor? Hayır. Her tarafı niye bir insan böyle sürekli şey yapar ki? Zort pırt. Evladım donun yırtılmamıştır inşallah. Bu ne? He, top çıkartıyor. Çık, çık, çık. Acaba partideyken Backrooms'a gidersek ne olur? O sırada ayılar. Pardon. O sırada arılar. Neyse kahramandı boş ver. <laughs> Yav sen endişelen büyütme makine büyük olasılıkla güvenlidir. Kanka ben çok üzülüyorum ya. Hiç sen bile partiye katılmamışsın. Doktor bile partiye katılmamış. Ona üzülüyorum ya işte. Wow, beni döndür. Heh. Heh. Ben çark oynayacağım. Ne güzel bir dükkan. Allah. Hadi oradan. Bir sürü yeni müşteri taşlar. Neyse bugünlük bu kadardı. Hadi bay bay. Bilmem neler. Hadi bay bay bilmem neler. Bu arada Super Bear oyunu biraz fazla gelecek. Haberiniz olsun. Bay bay.